Niye gözler kapalıdır, kulaklar tıkanmış? Niye kimse ses etmiyor, dikenim yanıyor, bak gözümü götürdüm.
Rojin Kabaiş olayını biliyorsun. Van Gölü'nde cansız bedeni bulunan üniversite öğrencisi bir genç kız. Cinayeti hala gizemini korumakla birlikte yeni bir gelişme yaşandı. Şimdi olaya giriyorum. Sözcü gazetesinden Saygı Öztürk'e konuşan Sedat Peker'den önemli bir açıklama var. Sedat Peker, Van Gölü'nde cansız bedeni bulunan Rojin Kabaiş cinayetini aydınlatacak kişiye yirmi beş milyon lira ödül vereceğini duyurdu. Sedat Peker yaptığı açıklamada şunları söyledi. Rojin kardeşimizin cinayetini aydınlatacak delil, bilgi, belge kim sağlarsa tarafından yirmi beş milyon Türk lirası hediye edilecektir. Eğer öğrencilerse okuldan atılmayı düşünmesinler. Bu parayla dünyanın en iyi üniversitesinde okuyabilir, yeni bir düzen kurabilirler. Canlarına bir zeval geleceğini düşünüyorlarsa da onlara şunları söylemek isterim. Onları korumak için elimden gelen tüm